Gün geçmiyor ki Twitter tarafından yine linçlenmeyeyim. Feministler ve feminizm tarafından beyni yıkanmış erkekler tarafından kadın düşmanı, dar görüşlü ilan edilmeyeyim. Peki bu sefer nasıl büyük bir günah işledim? Bu sefer nasıl akılsızca bir tweet attım? Bu sefer nasıl feministleri kızdırdım? Dediğim şey kısaca ve basitçe şuydu arkadaşlar. Çocuk istemeyen kadınlar birlikte oldukları erkeğe aşık değillerdir. Bu görüşüme farklı farklı argümanlar sunarak karşı çıkan çeşitli insanlar oldu. Ama bu görüşümün arkasındayım arkadaşlar. Evet, bu bir genelleme. Sağlıklı kadınlar birlikte oldukları erkeklere aşıklarsa eğer o erkekten çocuk isterler. Bir kadının neden çocuk istemediğine dair bir sürü farklı sebep olabilir. Ama çocuk istemek biyolojik bir dürtüdür arkadaşlar. Ve bu dürtünün sizde olmaması, özellikle bu dürtünün bir kadında olmaması o kadında bazı sorunların olduğunu gösterir. Bu sorunlar psikolojik olabilir, hormonal olabilir, finansal olabilir, yaşı geçmiştir o yüzden olabilir. Birçok farklı istisnai durumdan söz edilebilir. Fakat genele vurduğumuzda durum budur. Bu tweetim şu an an itibariyle dört yüz üç bin kez görüntülenmiş. Yüzlerce insan cevap verdi, linçlendi. Ama beni bu tweetle ilgili şaşırtan şey, o kadar çok kadın bu tweet'i beğenip geçti ki. Bazı kadınlar bana hak da verdiler. Ama fark ediyorum birçok kadın sadece beğenip geçiyor. Bu ne demek? Birçok kadın bu gerçeğin farkında demek. Ama takdir edersiniz ki yorumlarda ağlayan kadınlar da var. Bu zaten Allah'ın emridir arkadaşlar. Ne zaman çocuk sahibi olmakla ilgili bir şey söylendiğinde bu şeyler her zaman kadınlar tarafından eleştirilecektir. Kadınlar çocuk sahibi olmanın basitçe bir tercih olduğuna, o kadar da önemli olmadığına, popüler olmadığına, gerekli olmadığına inanmak istiyor. Ama maalesef konu çocuk sahibi olmak olduğunda o iş o kadar basit değil. Bu bölümde bu konu hakkında konuşacağız. Ama devam etmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi, henüz değilseniz kanala abone olmayı ve videonun etrafındaki çan işaretini tıklayarak yeni bölümlerden haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Devam edelim. Podcast'ın bu kısmında sizlere bir sorum olacak. Neden seks yapmaktan zevk alırız? Neden seks yapmak isteriz? Ve neden karşı cinsi seks yapmak için arzularız? Seks yapmak istememizin, baştan çıkarılmak ya da baştan çıkarmak istememizin, seks fantezileri ve hayalleri kurmamızın, özellikle <laughs> azgınlık çağındayken seksle bu kadar kafayı bozmamızın sebebi nedir arkadaşlar sizce? Biz insanlar neden bu kadar cinsel varlıklarız ve cinsellikten neden bu kadar keyif alıyoruz? Bu soruları daha önce hiç kendinize sordunuz mu? Güzel bir kadın gördüğünüzde sikiniz kalkıyor. Kadınlar da çekici bir erkek tarafından baştan çıkarıldıklarında ıslanıyorlar. Bedenimiz adeta seks yapmak için programlanmış. Kadının penisi ve erkeğin vajina... Kadının penisi ne ya? <laughs> <laughs> Kadının vajinası ve erkeğin penisi adeta bir yapbozun iki farklı parçası gibi bir araya geliyor. Ama neden bunlar? Baktığımız zaman cinsellik bizim için bir tercih değil, bir yönelim olduğunu görüyoruz. Hepimizin cinsel dürtüleri var ve hepimiz bu dürtüleri ifade etmek istiyoruz. Cinsellik neden bir tercih değil peki ve neden bir yönelim, bunu hiç düşündünüz mü? Neden cinsel arzular taşımayı ya da taşımamayı seçemiyoruz? Ama her birimizin içerisinde bu arzular var. Bunun sebebi arkadaşlar, bedenimiz, biyolojimiz evrimsel süreçte bizim hayatta kalma ihtimalimizi en iyi şekilde arttıracak davranışlardan haz almak üzerine evrimleşmiş durumda. Bugün bizi mutlu eden ve bize haz veren her şey aslında evrimsel süreçte bizim için avantaj olan şeyler. Bu hazzı da zaten bunlar bizim için avantajlı olduğu için alıyoruz. Bedenimiz bu şekilde bizim hayatta kalmamızı sağlayacak davranışları yapabilmemiz uğruna bizi manipüle ediyor. Biz de bu şeyleri bizi mutlu ettiğini zannettiğimiz için yapıyoruz ama olayın içerisinde aynı zamanda bizim hayatta kalma şansımızı arttırması durumu da var. Mesela yemek yemek, uyumak ve seks yapmak, bunların hepsi evrimsel anlamda hayatta kalma şansımızı arttıran şeyler arkadaşlar. Bu konuyla ilgili yazılmış bir bilimsel makaleden bir bölüm okuyacağım şimdi sizlere. Bu mutluluk üzerine yazılmış bir makale ve bu konuda oldukça güzel mesajlar veriyor. Şöyle demiş: evrimsel bir perspektiften bakıldığında insan duyguları evrimleşmiştir. Çünkü genellikle bize evrimsel faydalar sağlarlar ve sonuçta hayatta kalma olasılığını veya üreme kapasitelerini arttırmaya yardımcı olurlar. Tıpkı kaygının uyumlu davranışları motive etmeye yardımcı olacak şekilde gelişmesi gibi mutluluk da uyumlu davranışları motive etmeye yardımcı olacak şekilde gelişmiştir. İnsanları mutlu eden şeylere bakın. Bunlar genellikle atalarımızın hayatta kalma veya üreme olasılıklarının artmasına yol açacak sonuçların haritasını çıkaran şeylerdir. Mesela gelin bu şeylerin kısa bir listesini oluşturalım. Yiyecek, seks, arkadaşlarınızla eğlenceli aktiviteler, sosyal bağlamlarda başarılar ve görev tamamlama. Genel hatlarıyla bu sonuç, bu tür sonuçların sadece mutluluğa yol açma kapasitesinin olduğunu değil, aynı zamanda evrimsel bir bakış açısıyla net faydalar sağladığını da kolaylıkla görebiliriz. O halde mutlulukla ilgili evrimsel yaklaşım esas olarak şudur. Mutluluk, bizi ortalama olarak hayatta kalma veya üreme ihtimalinde artışlara yol açacak sonuçlara yol açması muhtemel eylemlere katılmaya motive eden duygusal bir durumdur. Evrimsel açıdan mutluluk dolaylı bir hedeftir. Önemli ve güzeldir ama nihai bir evrimsel hedef değildir. Evrimsel bir perspektiften bakıldığında nihai hedefler hayatta kalma ve üreme olasılığındaki artışlarla ilgili sonuçlarla ilgilidir. Dolayısıyla Bir doğum günü partisinde önümüzde masanın üzerinde bir parça çikolatalı pasta bulunması bizi heyecanlandırabilir. Ancak bu anlık mutluluk tek başına nihai bir amaç değildir. Mesela bize zengin yiyecekler sunulduğunda mutlu olacak şekilde evrimleştik. Çünkü zengin yiyecekler bulmaya motive olan atalarımızın yemek yeme ve dolayısıyla hayatta kalma ve üreme olasılıkları daha yüksekti. Yani arkadaşlar, seksten keyif alma ve seks ihtimalini gördüğünüz zaman heyecanlanmanızın sebebi de tamamen aynı. Plaja gittiğinizde o bikinili kadınları gördüğünüz zaman heyecanlanıyorsunuz çünkü üreme ihtimaliniz artıyor. Ve üremek evrimsel düzlemde hayatta kalmanın bir yan koludur. Çünkü ürediğiniz zaman sizin soyunuz hayatta kalmış olur. Üremediğiniz zaman sizin soyunuz yok olmuş olur. Yani fiziksel sınırlanmalar nedeniyle sonsuza dek yaşayamıyorsunuz. Fakat çiftleşerek ve üreyerek soyunuzun gelecek nesillere aktarılmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu sebeple insan bedeni ve biyolojisi üremek, üremeyi çiftleşme faaliyetini hayatta kalmanın bir versiyonu olarak görüyor. Ve üremek hayatta kalma ihtimalinizi arttıracağından dolayı bedeniniz sizin cinsellikten ve cinselliğin yaşanma ihtimalini arttırıyor gibi görünen olaylarla karşılaştığınızda sizi heyecanlandırıyor. Bundan keyif almanızı sağlıyor. Kısacası arkadaşlar, cinsellikten aldığımız keyif bedenimizin ve biyolojimizin üreme ve çocuk yapma ihtiba- ihtiyacının bir tezahürü aslında. Bu bir illüzyon. Cinsellikten aldığımız keyif ve mutluluk tamamen bir illüzyon. Cinselliğin asıl amacı ve işlevi üremek ve çocuk yapmak. Bedenimiz bizim hayatta kalmamızı sağlayacak olan bu davranışı gerçekleştirmemizde bizi motive etmek için bizi mutlu hissettiriyor, heyecanlandırıyor ve cinsellik yaşamamızı sağlıyor. Bizi buna yönlendiriyor. İşte yönelim dediğimiz şey tamamen bu. İşte bu yüzden çocuk istemeyen kadınlar birlikte oldukları erkeklere yeterince aşık değildirler diyoruz. Çünkü kadınların hipergamik beklentileri, ihtiyaçları ve avantajları kendisini aşk ile ifade ediyor. Yani kadın aşık olduğunu zannediyor, aşık olduğuna inanıyor ve aşık oluyor. Ama kadının deneyimlediği bu aşk hissi aslında sadece onun hayatta kalma ihtimalini arttırmak için bedeninin yarattığı kimyasal bir reaksiyon. Kadınlar bu yüzden alfa erkekleri cinsel anlamda arzuluyorlar. Çünkü alfa erkeklerin alfalıkları ve alfa bir erkekten çocuk sahibi olmak hem o kadının hayatta kalma ihtimalini arttırıyor hem de o kadınla o alfa erkekten doğacak olan çocukların hayatta kalma ihtimalini arttırıyor. Çünkü alfa erkeğin iyi genleri var ve bu iyi genler iyi genlere sahip olan çocukların doğmasına sebep oluyor. Ve bu çocukların da cinsel çiftleşme potansiyelini arttırıyor. Fakat kadınlar bir erkekle gerçek arzudan ve aşktan değil zorunluluktan dolayı birlikte oldukları zaman işte o zaman o erkeğin çocuğuna sahip olmak istemiyorlar. Neden? Çünkü o erkeği cinsel anlamda arzulamıyorlar zaten. Bunu türlü türlü farklı sebeplerle, argümanlarla rasyonelleştiriyorlar. Fakat kadınların çocuk sahibi olmak istememelerinin asıl sebebi genellikle birlikte oldukları erkeğe güvenmemeleri. Hem içgüdüsel anlamda hem de zihinsel anlamda. O erkeğin yeterince yetkin, yeterince güçlü, yeterince cesur ve yeterince bir sağlam bir erkek olduğunu düşünmüyorlar. O erkeğin kendisine ve doğacak olan çocuklara yeterince iyi bir şekilde bakabileceklerini düşünmüyorlar. Yani o kadın o erkeğin yetersizliğinden dolayı onunla çocuk yapmak istemiyor. Bir kadınla bir erkek bir ilişkiye başladığında ve o ilişki evlilikle taçlandırıldığında ya da devam ettiğinde diyelim, erkek bu dinamiğe alfa bir şekilde başlayabilir. Ama zaman içerisinde erkek alfalıktan betalığa doğru düşerse, yani çekici ve ayartıcı ve uyarıcı ve baştan çıkarıcı bir erkek olmaktan zayıf ve itici bir erkek olmaya doğru düşerse, işte o zaman o kadın o adamdan çocuk yapmak istemeyecektir. Kadında çocuk yapma arzusu tamamen erkeğine karşı duyduğu gerçek arzudan kaynaklanır. Bir kadının bir erkeğe gerçek arzu duyması da tamamen o erkeğin o kadının hipergamik beklentilerini gerçekleştirebilme seviyesine bağlıdır. Bu hipergamik beklentiler elbette çok geniş bir spektrumdur. Fakat kadın o erkekle çocuk sahibi olmanın kendisi için avantajlı olmadığını düşündüğünde, hissettiğinde, fark ettiğinde ve buna ikna olduğunda o adamla çocuk yapmayacaktır. Bir kadın bir adamı gerçekten arzuladığında, ona gerçekten alev alev yanan bir arzu duyduğunda işte o adamla çocuk yapmak isteyecektir. Yani bu tamamen hipergami ile alakalı arkadaşlar. Kadınlar erişebilecekleri en iyi erkekle eşleşmek ve o erkeğin çocuklarını dünyaya getirmek istiyorlar. Eşleşebilecekleri en iyi erkekle eşleşemediklerinde ve birlikte oldukları erkek hipergamik beklentilerini karşılayamadığında işte o zaman çocuk istemiyorlar. Çocuk sahibi olmak bir istek, bir seçim, bir tercih değil arkadaşlar, bir yönelim ve bu yönelim kadınlarda çok daha fazla olan bir yönelim. Çünkü kadın çocuğu karnında besleyen, büyüten ve doğuran taraf olduğundan dolayı kadınların çocuk sahibi olma ihtimali erkeklerden daha düşük. Bir erkek cinsel pazardaki başarısına göre binlerce çocuk sahibi olabilir. Ama dünyada en çok fazla çocuk sahibi olan kadın sanırım altmış altmış beş tane falan çocuğu vardı. Ama mesela bugün dünya nüfusunun üçte birinin Cengiz Han'ın soyundan geldiğine inanılıyor. Yani bu biyolojik kısıtlardan dolayı kadının acelesi var. Kadın çocuk sahibi olmak istiyor. Kadının bedeni ve biyolojisi ondan bunu bekliyor. Peki tüm bunlar artık neden dar görüşlülük olarak algılanıyor? Ve kadınlar bu lafları duymaya neden bu kadar sinirleniyorlar? Bu tamamen bambaşka bir podcast'in konusu. Ona da başka bir bölümde değiniriz.
Ama sağlıklı bir kadının çocuk istememesi ve çocuk sahibi olmaya tamamen karşı olması biyolojik kanunlara aykırı arkadaşlar. Üremek insanoğlunun doğal bir içgüdüsü ve yönelimidir. Bu yönelime karşı kendisini bu kadar kapatmış insanlar sağlıklı insanlar olmayacaktır. Bunu aklınızda bulundurun. Evet, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüşlerinizi ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu podcast'i paylaşmaktansa bu podcast'i paylaşarak daha fazla insana ulaşmamızda bizlere yardımcı olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.